Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere Top beş R W A coin'inden bahsedeceğim. Öncelikle R W A nedir arkadaşlar? R W A dediğimiz şey Real World Asset, yani gerçek dünya varlıkları anlamına geliyor. Dünyadaki birçok varlığın yavaş yavaş on-chain'e, yani blockchain ağları üzerinde işleneceğine ve burada alımlarının satımlarının yapılacağına dair böyle inanılmaz bir ilerleme var. Bu tarz bir ilerleme teknolojinin gelişmesiyle daha da fazla yükselecektir diye düşünüyorum. Zaten arkadaşlar şu an sizlere göstereceğim tabloda bunun bir kanıtı. Burada arkadaşlar bizlere toplam R W A değerinin yıllara göre değerini gösteriyor. Bakın iki bin yirmi yılında sadece yüz otuz milyon dolar civarında bir para varken bu miktar arkadaşlar her geçen yıl artmış artmış ve şu an on yedi milyar dolara gelmiş. İnanılmaz yani, neredeyse bir yüz katından fazla bir artış var. Buradaki bu artış teknolojinin gelişmesiyle, blockchain'in daha da yaygınlaşmasıyla, işte ne bileyim regülasyonların daha da hızlanmasıyla beraber büyük ihtimalle ilerleyecektir. Tüm bu R W A olayından da bazı coinler faydalanacaktır arkadaşlar. Sizlere işte şimdi bu beş tane coin'i vereceğim. Bunların birincisi Ondo, piyasadaki en büyük R W A coinlerinden bir tanesi. Ondo'nun kendine ait bir stable coin, yani sabit parası da var ve ilerleyen zamanlarda kendi blockchain ağını da çıkaracak. Bakın burada paylaşmışlar Ondo Chain diye. Tamamen R W A'lar için bir network oluşturmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu işler dallanıp budaklanacak ve daha da fazla bir yerlere gidecek. Bir diğer coin arkadaşlar Mantra. Mantra da piyasadaki son zamanlarda en hızlı büyüyen coinlerden bir tanesi. Bakın iki üç ay önceki fiyatı üç buçuk dolarlardayken ki piyasadaki neredeyse bütün coinler yüzde altmış yüzde yetmiş düştü. Mantra fiyatını iki katına çıkardı arkadaşlar. Hatta bir yıla girip bakarsanız inanılmaz bir fiyat artışı var. Tam bir yıl önce tanesi sıfır nokta yirmi dolarmış. Yani şuraya yatırım yapan adamlar on beş x civarında bir para kazandı. Tertemiz bir para olduğunu söyleyebilirim. Peki bu Mantra ne yapıyor arkadaşlar? Mantra'da bir R W A projesi. Dediğim gibi dünyadaki finansal ekosistemi kendi on-chain ağlarına getirerek burada birçok kişiye, birçok kuruma ve kuruluşa blockchain ağında bunların hizmetini verebilme imkanı sunuyor. R W A dediğimiz bu gerçek dünya varlıkları yavaş yavaş tokenlaştırılacak. Bakın bütün dünyadaki birçok şey token haline gelecek. Mesela sizin bir eviniz olacak, ne bileyim arabanız olacak falan. Bunlar yavaş yavaş tokenlaştırılacak ve bütün hepsi blockchain ağları üzerinde yapılacak. Bankaların birçok işlemleri blockchain ağları üzerinde dönecek. Mantra da buna olanak sağlayan bir proje. Fakat arkadaşlar en büyük farkları regulatory compliance dediğimiz, yani regülasyonlara uyacak olan kurallara sahip olmaları ve birçok kurumun, kuruluşun hangi ihtiyacı varsa ona özel kişiselleştirilmiş bir hizmet sunmaları. Bundan dolayı arkadaşlar Mantra son zamanlarda hızlı bir şekilde yükselmeye başladı. Piyasa değeri yedi nokta iki milyar dolar. Zaten ilk yüz coin arasında yirmi yedinci sırada yer alıyor. Yatırımcılarına çok güzel para kazandırdığını söyleyebilirim. Tabii mesela ben bu coin'i alır mıydım? Yani şu grafiğin en tepe noktasından ben bir coin almam genel olarak. Ama tabii en önemli coinlerden bir tanesi olduğu için de bunu sizlere söyledim. Benim yatırım yaparken mantığım Ucuzdan almaktır. Yani örnek veriyorum, siz Ondo'ya girip bakın şöyle üç aylığına, yani en tepe noktası ne kadarmış? iki dolar. Yani şu an bir nokta yirmi. Yani buradan alınabilir gibi. Ama sen gidip en tepeden iki dolardan alman bence bir hata olur. Çünkü e, fiyat tepeye çıktığı zaman genelde bir yerden sonra çakılıyor ve zarar ediyorsun. O yüzden Mantra'da da böyle bir durum geçerli. Bir diğer R W A coin'i ise Maker, piyasadaki en büyük projelerden bir tanesi ve en eski projelerden bir tanesi arkadaşlar. Maker'ın da arkadaşlar kendilerine ait bir stable coin'i var ve bu stable coin'i de dediğim gibi tamamen real world asset, yani gerçek dünya varlıkları sistemi içerisinde değerlendirerek kullanıcılarına ve yatırımcılarına para kazandırmaya çalışıyor. Market değeri arkadaşlar sekiz yüz milyon dolar. Bence yatırım yapılabilecek bir yerde. Şu son üç aylık kısmına girip bakarsanız iki bin beş yüz dolarlardan buralara düştü. Bence çok çok iyi bir durumda şu an. Dördüncü R W A coin'i Chainlink. Chainlink de arkadaşlar piyasada en çok bilinen, kendisini en iyi kanıtlamış hem Oracle hem de R W A coin'i, yani gerçek dünyadaki varlıkların on-chain üzerinde aktarılmasına da olanak sağlayan bir proje. Yani Chainlink'i bilmeyen yoktur sanırsam. Şahsen kaliteli ve sağlam, riski az bir R W A sepeti yapacak olsaydım Chainlink'i kesinlikle hesabıma eklerdim. Piyasa değeri arkadaşlar on iki milyar dolar. Tabii bu sizlere beş x on x yapacak bir coin değil ama e, sağlam durur arkadaşlar. Yani yüzde otuz yüzde kırk bile artsa güzel kazanç getirebilir. Beşinci ve son coin ise en yeni çıkan Usual arkadaşlar. Usual'da bir R W A projesi ve kendilerinde bir stable coin'i var. Stable coin muhabbeti şöyle oluyor. E, bunlar arkadaşlar mesela sizlerin yatırmış olduğunuz paralarla Amerika'daki gerçek dünya varlıklarından satın alıp oradaki faizleri sizlere kazandırabiliyorlar. Ve bu sayede siz sanki, e, elinizde dolar tutuyormuşsunuz gibi ama bunu faize koymuşsunuz gibi para kazanabiliyorsunuz. Fiyatı çok düştü arkadaşlar. Kendilerinin yapmış olduğu en son böyle bir balinaları biraz kazıklama sistemi yaptılar. Oradan dolayı fiyatları bayağı bir çakıldı. Ama ilerleyen zamanlarda değerlenebilir diye düşünüyorum. Piyasa değeri diğerlerine göre çok çok düşük. O yüzden, e, eğer bir risk almak istiyorsanız risk alınabilecek coinlerden bir tanesi Usual olabilir. Bir de arkadaşlar videoyu kapatmadan önce sizlere ön satışı devam eden ve çok hızlı bir şekilde para toplayan B T C Bull projesinden bahsetmek istiyorum. Daha geçtiğimiz günlerde bir milyon dolara ulaşmıştı ve şu an iki milyon dolara ulaşmış. Dediğim gibi çok hızlı bir şekilde para topluyorlar. Erken aşamalardan daha ucuzdan almak istiyorsanız hızlı davranmak gerekebilir arkadaşlar. Açıklamada link yazıyor, oradan ulaşabiliyorsunuz. B T C Bull projesi tamamen Bitcoin fiyatının bullish olmasıyla alakalı. Şöyle bir sistemleri var arkadaşlar. Eğer işte Bitcoin fiyatı yüz bin olursa pre-sale'i başlatıyorlar ki başlattılar. İşte yüz yirmi beş bin olursa kendi tokenlarını yakacaklar. yüz elli bin olursa kendi tokenlarına sahip olan herkese Bitcoin airdrop'u yapacaklar. İşte yüz yetmiş beş bin, iki yüz bin falan diye ilerliyor. Eğer Bitcoin iki yüz elli bin dolara ulaşırsa bütün holderlara B T C Bull tokenlarından airdrop yapacaklar. Yani oldukça böyle kazandırma ihtimali yüksek bir proje. O yüzden herkes buraya ka-, katılıyor. Eğer tekrardan da bir meme coin hype gelirse gayet kazançlı olabilir. O yüzden bunu da arkadaşlar sizlerle paylaştım. Almak isterseniz ne yapmanız gerekiyor? Kripto butonuna tıklayıp buradan MetaMask'inizi bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra arkadaşlar alımlarınızı Ethereum veya Binance Smart Chain ağıyla yapabilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Alımlarınızı yaptıktan sonra coinler sizin cüzdanınıza hemen gelmeyecek. Önce buradaki bu ön satış bitmesi gerekiyor. Ön satış bittikten sonra sizler siteye girip Kendi coinlerinizi cüzdanınıza çekeceksiniz ve D E X'lerde falan satabileceksiniz. Peki ön satış ne zaman bitecek diye soruyorsanız arkadaşlar Twitter ve Telegram'dan kendilerinin sayfaları var. Buradan takip edip bildirimleri açmanız gerekiyor. Bu sayede ön satış bittiği zaman oradan duyuru yapacaklardır. Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekilde. Sizlere Top beş R W A coin'ini paylaştım. Sizlerin en favorisi hangisi lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.